Tatil için araç kiraladılar ama dolandırıcıların tuzağına düştüklerini ancak havalimanına indiklerinde anladılar. Sahte sitelere girip tatilinizi kabusa çevirmek istemiyorsanız aman dikkat, sıradaki haber sizin için.
Eşimle tatil planları yaparken mağdur oldum. Bunların Allah belasını versin. Bunlara lanet olsun.
Özcan ailesi tatil için plan yaptı, bir de araç kiraladı. Daha doğrusu onlar kiraladıklarını sandı. Dolandırıcıların tuzağına düştüklerini anladıklarında artık çok geçti.
Bir araç kiralayalım dedik. Türkiye'nin en ünlü kiralama şirketlerinden bir tanesiyle internet üzerinden anlaştık.
Aslında o site klonlanmıştı, yani dolandırıcılara aitti.
Bakın bana mesaj geldi. Şirketin hesap numarası, vergi numarası, her türlü bilgisi burada mevcut. Bu bilgiye inanaraktan biz alışveriş yaptık.
Mehmet Özcan ailesiyle birlikte tatil planı yapmıştı. Orada rahat bir ulaşım sağlayabilmeleri adına da internet sitesinden araç kiralamıştı. Fakat havaalanına geldiğinde ortada ne araç vardı ne de karşılarında bir muhatap.
Gece saat iki Bodrum'a indik. Araç yok. İki tane bavul, eşim. Büyük bir hayal kırıklığı.
Gerçeği firma yetkililerinden öğrendiler.
Hangisine yanalım? dört bin lira az bir para değil. Kaldığımız saatlerce mağdur kaldık havaalanında. Onu düşünün.
Aracı göremediklerinde o sözde firma yetkilisini aradılar fakat telefondan kesinlikle ulaşamadılar çünkü o numara kapalıydı.
Tatili zehir olan Mehmet Özcan savcılığa başvurdu.
Burnumuzdan geldi. Tatil burnumuzdan geldi.